Lütfen harika bir renk ol. Lütfen. Altın kan mı?
Bu oyundaki en iyi kan. Kan rengin herkese açık mı, özel mi olsun?
Kanım kötü olursa insanlar bana nasıl davranır merak ediyorum. Özel kalsın. Gerçek dostlarımı görelim bakalım.
Hey Bacon.
Hey Dexter, hangi kan rengini aldın?
Kırmızı, şimdi süper güçlüyüm. Sen ne durumdasın?
Yeşil kanım var.
Ne? Arkadaş olamayız dostum.
Ama neden?
Acemilerle takıldığımı görmek istemiyorum.
Arkadaşım sandım. Sorun yok Dexter. Vay be, ne bu parıltı? Indra-chan.
Kan rengim bu. Altın aldım.
Harika, altın kan inanılmaz bir şey.
Sen hangi rengi aldın?
Yeşil aldım.
Oo, çok yazık Bacon. Ama üzülme. Hala senin kız arkadaşın olmak istiyorum.
Gerçekten mi? Sana güvenebileceğimi biliyordum. Üvey anne, evdeyim.
Ve kanının rengi ne?
Yeşil.
Baban gibi bir kaybeden olacağını bekliyordum.
Ama neden böyle konuşuyorsun?
Çünkü aptal olmanın yanı sıra acemi kanın var. Belki de Bricks King'in yapılmış en rahatlatıcı oyun olduğunu bile bilmiyorum.
Ama Karen,
Konuşmayı kes, seninle işim bitti aptal Bacon. Babanı çöpe atmanı söyleyeceğim.
kan rengimi açıklasam mı acaba?